Evet, selamlar herkese. Bugün sizlerle birlikte Minecraft SkyBlock serimize kaldığımız yerden gün doğumuna karşı devam, ay, gün batımına karşı devam ediyoruz. Böyle gün batımı, güzel bir gün batımı var. Ee, aslında s- ben yatak aldım fakat bu arada bu kadar para neden var falan diyebilirsiniz. İlk önce şunu bir anlatayım. Yatakta al- aldım, ee, daha doğrusu kendim yaptım gün alıp. Fakat şey olmuyor, uyunmuyor. Hep galiba başka nedenlerden dolayı bilmiyorum. Bu arada neden bu kadar param var, bu kadar elmasım var falan. Şimdi bu kadar parayı ben e, birisi sayesinde kastım fakat ismini söylemeyeceğim. E, yani öyle birisi sayesinde kastım. Bu kadar elması da o atmadı, daha doğrusu onun base'inden aldım. İsmini söylemek istemiyorum şu an. E, mesela siz mesela e, beni oyunda gördüğünüz zaman benim yanıma gelirseniz ben size işte elimden geldiğince yardım etmeye çalışırım. Ya aslında daha çok para da kazanabilirim ama şu an çok gerek duymuyorum. Bir de biraz adayı ben genişlettim. Ee, sonra işte bu elmasları aslında sizin için aldım. İzleyenlerden beni birisi görürse eğer gelip mesela, hatta şu, bu bölüm şey yapacaktım. Ee, slash iswarp yazıp, mesela iswarp yazıp benim ismim e, Anaunki mesela, adım yazıyor sağda. Ee, oraya gelip hemen, eğer ben oyundaysam tabii ki de başka türlü veremem. Şimdi şuraya hemen adama ışınlanmak isteyenler için slash warp yapıyorum. Sonra tamama tıklıyorum. Artık isteyen benim adama şöyle e, şöyle bir dakika, evet bu başka birisi. Slash is warp e, A ya, büyük ya da küçük fark etmez gerçi. İşte A'nınki yazıp adama ışınlanıp hemen buraya ışınlanıp e, ben oyundaysam eğer, genelde oyunda oluyorum, çok şey yapmıyorum. E, tabii akşamları çok oynamıyorum. Fakat genelde oyundayım. E, ya da YouTube'a YouTube yorumlarına yazıp işte ben görürsem eğer gelirim hemen. Öyle. Şimdi slash market yazıp ben bir yemek alayım. Yani normalde yemek alabilirim bir dünya fakat ya ben bir dünya alıyorum hep kayboluyor. Neden anlamadım.
Ee, aslında bu bölüm mesela taş jeneratörünü kaldırdık, size daha hızlı, daha verimli bir taş jener-, jeneratörü göstereceğim. Ee, bu elmasları da harcayabilirim. Zaten s-, e, siz geldiğiniz zaman ben size şu bir altmış dörtlük ya da daha fazla dağıtabilirim. Ee, şimdilik önce market yazalım. Market yazdıktan sonra, e, bize bloklardan güzel bir blok bakayım. Ee, andaziti, andazit mi yapsak? Bilmiyorum. Ya hiç çok kararsızım ne yapacağıma dair. Bir değişiklik olsun. Taş tuğla kullanın. Bayağıdan beri kullanmıyorum. Alalım şöyle biraz. Pingim var galiba. E, otuz iki tane. bir altmış dörtlük al. Sıkıntı yok. Şimdik, e, aslında nereye yapsak çok kararsızım. E, şu köşeye yapalım, yok. Ya da şuraya yapalım. Çünkü ben daha sonra kaldırabilirim. Çünkü genişleteceğiz. İşte kaktüs farmıdır. İşte karpuz farmıdır. İşte golem spawner'ı, et, e, inek spawner'ı falan alabilirsek tabii ki de onları da yapacağız. İnşallah. E, şimdi ben kendime göre yapacağım. Kazmamın gücüne göre. Kazma daha almadım. Sizle beraber alırım diye. E, ilk önce buraya üç blok. Burada kaç blok var? dört blok var. Şu arkaya da bir tane koyalım. Şöyle, şu arkayı şöyle kapatalım. Ya bu taş jeneratörü aslında ya çok benim için çok ihtiyacım yok. Fakat işte size maksat tutorial dedi, işte, e, yardımcı eğitim olsun diye gösteriyorum. Buraları böyle kapatalım. Şurayı da böyle koyacağız. Ama bize huni lazım. Şöyle, e, market yazıp hemen gidelim. Redstone'lardadır büyük ihtimalle. Ee, göremedim. Çeşitli. Ha, buradaymış. Ne kadar? Oo, bayağı pahalıymış yalnız. Neyse, sıkıntı yok. Alalım. O parayı sömürüyor vallahi. altı tane yeterli oldu. altı fazla bile. Aslında biz kendimiz yapsak daha iyiydi ha. Harbi diyorum, biz kendimiz yapsak daha iyiydi. Neyse, geçti artık. Ee, şimdilik burası böyle boş kalacak. Burada böyle taşları kazacağız fakat yanlış yaptım. Bu alta bir tane sandık alabilir miyim lütfen? Ee, şöyle ikili sandık da yapabilirsiniz. Fakat ben tek sandık yapacağım. Çünkü çok kullanır mıyım bilmiyorum. A- ama yanlış yere koydum. Koymuş olabilirim. Ee, buraya mı koyacağız? bir, iki yok. Mesela yanlış. Şunu bir kıralım.
Mesela şuradan şunu kırabiliyor mu? Kıramıyorum. Mesela şuraya geldim. Bunu kıramıyorum. Gene kıramıyorum. Tamam, buraya koyacağız. Ee, bunu buraya koysak inşallah yanmaz ama şimdi benim gene devreler yandı. Şu sabah keşke de yapabilsek ama sizin için şöyle bir şey yapabilirim. Eğer çok gözükmüyor. Gerçi gözüküyordur da. Yapamadık. Ee, şöyle sol kolumu alamıyor mu? Ha, direkt atıyor. O zaman şöyle koyalım şuraya. En azından siz daha rahat görün diye. Ee, böyle burayı kapattık. Fazla mı oldu ya, ben mi? bir, iki, üç, dört, tamam doğru. Neyse tamam, şöyle yapalım. Şimdi üçlük olsun çünkü ne kadar güçlü kazma alabilirim bilmiyorum. Şöyle şuralara koyuyoruz. Ee, şuradan kazacağımız için şöyle tam buradan. Ey, ama şurayı yanlış yaptık. Ya bunu şöyle yapacağız. Ee, buraya su koyulacak. Yine burayı kapatalım. Yani çok bayağı büyük oldu yalnız. Eğer ipeksiniz varsa daha iyi şeyler de yapabilirsiniz. Tamam doğru, sıkıntı yok. Şuraya koyamadık. Tamam, buraya da şöyle. Ee, şu sandık koyalım şuraya. Koyamadım. Niye koymak? Koyduk. Sonra hunileri ona doğru baktıralım. Şöyle üç tane. Buradan bunu aa, kazabiliyormuşuz. O zaman şöyle şunları kıralım. Bunu şuraya alalım. Bunları da bunu kırmaya gerek yok. Şöyle çok kolay gene hemen büyütelim. Şöyle hemen. Ee, şurayı da aynı şekil, bir tek şunu kırsak yeterli olacaktır. Ve bitti sayılır. Şuna da baktırdığım zaman tamam. Ağaçlarımız da büyümüş bu arada. Şu hunileri de sandığa atalım. Bloklar yani üstünü kapatmak için lazım olacak. Şöyle.
Bu arada abone olmadıysan abone olmayı unutma. Abone olursan sevinirim. Ee, videoyu sevdiysen de like atabilirsin. Bu arada bulutlara çok yakınız. Bulutları kapatabiliriz. Bir de ağaç bayağı büyük büyüdü. Büyük büyüdü. Çok güzel bir cümle oldu. Şimdi sabah oldu, bunu kırayım. Çünkü şimdi suları koyacağız. Ee, he, bende su çok yokmuş. Şöyle sınırsız su kaynağı yapsam bir yere. Mesela hemen şuraya. Ya satın da alabilirim. Fark etmez. Şöyle bir tane buraya. Bir tane bunu kırdık. Olmadı. Neden olmadı? Marketten alalım şöyle. Bir tane su alacağım bir tane. E, bir tane lavımız var zaten. Üç tane daha aldım lav. Şuraya sınırsız olmuyor, sınırsız su kaynağı. Neden olmuyor? Şunları şöyle kapatırsak, fakat ben düşeceğim, öleceğim. Ee, şurayı da kırdıktan sonra da kırabilirsek tabi. Tamam, neyse o kalsın. Şuradan şunu da şurayı kapattıktan sonra da şöyle su koyduğumuz zaman sınırsız su kaynağımız hazırdır. Ee, şöyle buraya bir tane şu ikisini doldursam aslında iyi olacak. Şöyle koyabilirsek şöyle bir tane daha koyduk. Sonra bir tane daha koyduktan sonra tamam. Yani geçen yaptıklarımız genellikle aynısı yani. Çok bir farkı yok. Şuraya yetişebiliyor mu ben? Buraya yetişemiyorum. O zaman şu üstü ben bir kırayım. Ee, zaten üstü kapatmışız, tamam. E, şurada da bir lavımız daha var. Ama şu elime hepsini alayım lavların ki belki etrafa saçılabilir. Şimdi Allah. Eyvah, öldük. Allah'tan eşyalarımız gitmiyor.
Ee, şöyle iz var ana okey. Şöyle ışınlanalım direkt. Ee, burada taş olmuş. İnşallah bir tanesi obsidyen bir şey olmamıştır. Tamam, sıkıntı yok. Ama fakat bir tane lav kovamız eksik. Abi ben oraya niye koyuyorum ama? E ben oraya koymuyorum ki. Oraya koymamama rağmen oraya koyduk gibi gösteriyor. Ekranda bir yazı çıktı. Ee, buraya koyduk. Ait. Aa, böyle de olabilir aslında. Bir tane lav yetebilir. Mesela sizin çok paranız yoksa. E, paranız yoksa ben oyundaysam bana gelirseniz ben size yardım, elimden geldiğince yardım edebilirim. Mesela bir kırmaya çalışsam şöyle. Tabii şu an kazmam güçsüz olduğu için tam sıkıntı yok gibi. Yani tam sıkıntı yok. Mükemmel. E, bu bu serverda kısa kırık taşlardan para kasamıyorsunuz. Böyle kömür falan çıkıyor, demir çıkıyor. Onlardan para kasıyorsunuz. Ama dediğim gibi bana gelirseniz eğer, ha ben kazdığım zaman direkt üzerime geliyor zaten. O zaman huniler çöp. Hiçbir işe yaramıyor şu an yani. Aslında hunileri oradan alabiliriz. Ki e, belki bir yerde lazım olur. Lazım burada kullanmıyorsak şöyle, fakat şuradan bir çıkabilirsek. Şuradan bir su alayım. Şu suyu da alayım. Şurayı kapat. Ben şuradan kazabildiğimi kazayım. Bu server'ın güzel yanlarından bir tanesi de üstünüze gelmesi. Kırdık, tamam. E, altına blok koyacağım fakat bloğum kalmamış. E, ne koy? O bloktan kalmamış. Ben şimdi kırık taş koyacağım. Ya siz illaki benim yaptığım bloktan yapmak zorunda değilsiniz tabii ki de. Ee, sadece ben size nasıl yapıldığını gösteriyorum. Şurayı da kapattık mı ben? O da burada varmış bir tane. Şöyle kapattık fakat o bloklardan yok mu hiç ya? Nasıl yok? O zaman üstü kapatmamız lazım bizim. Ee, şöyle hemen slash market yazıp e, bize aynı bloktan alalım. Yani on altı tane yeterli olacaktır herhalde. Şöyle Aslında bu bölüm sizlerle birlikte adayı genişletecektim daha çok. Sıkıcı olmasın diye e, ben genişlettim video arası. Şimdilik e, bu üstümüzdekileri boşaltalım. Gereksiz şeyleri. E, şimdi bize bu elması, bunları sizin için bırakıyorum. Daha fazlası da gelecektir. Ben video arası kasarım. E, hemen şöyle e, warp yazıp da gidiyorduk galiba. Evet. Slash warp yazıp hemen takas kısmına ışınlanıyoruz. Hop. Merhaba. Evet, buradan değil. İlk önce gidiyoruz. Ee, size ilk önce bozdurmadan önce burada kazmaların olduğunu görebilirsiniz. Gayet güzel büyülü kazmalar. Şimdi bu hepsini yaptığımız zaman ne kadar oluyor? İşte şöyle bir sıkıntı var bunda da. Şöyle hepsini yap. yirmi dört. Bir yirmi dört daha geliyor. kırk sekiz. Ee, bunu almadan zaten bunların hiçbirini alamıyoruz. O yüzden bundan her türlü bir tane almak zorundayız. Fakat alamadık. Ne, verimlilik bir tamamdır. Sonra verimlilik iki. Gene alamadık. Şöyle yapacağız galiba. Verimlilik iki. Daha paramız kalmadı. Ee, evde zümrütlerimiz vardı. Fakat durun, ben hemen bir e, diamond alıp geleyim. He. Efendim. Tamam.
Yani bu kadar eşya vardı gittiğim yerde. Bunların bakayım ne kadarını, ne kadar elmas getirecek bize. Şöyle alabildim. Tamamdır. Alamadık çünkü böyle koymamız gerekiyor. Yoksa bize elmaslarda bug yaşatıyor. Bu bir bug. Yani çok başka bir açıklaması yok. Ee, şöyle ben şöyle elmasların hepsini bir satayım. E, elmasların hepsini satayım yalnız. <laughs> Çok mantıklı bir cümle oldu. Bu kaktüsler kaldı. Şimdi şöyle. Evet. Şöyle olmadı. Böyle yapacağız. Tamamdır. Tamam, hepsini çevirdik. Bir altmış dörtlük daha elde ettik. Sonra buradan bozduruyoruz. Evet. Buradan şöyle yapacağız. Daha doğrusu olmadı. Buradan birazcık yirmi dört. Bu kadar alabildim. Bu on dört taneden alabiliyor mu? Yok. otuz iki tane. Şöyle yemeğimizi yiyelim. Nasıl olsa kayboluyor. Yiyelim. De çok pingim var. O videoya girince hep böyle ping geliyor. Çoğunlukla. otuz altı tane daha oldu.
Fakat bir dakika, neden olmadı? Çünkü biz verimlilik. Ha, biz bunu alacağız. Alamadık. Ve yalnız attık emerald'ları. Ee, bu emerald'ları isteyen gelen kişiye, hatta ilk gelen kişiye benden bu sondaki zaten videoyu gerçi izleyen varsa artık ne diyeyim. Ee, bu verimlilik beş kazmayı ona hediye edeceğim. Tabi o zamana kadar kasarım. Size hediye ederim. İlk gelen kişiye, adama. Şöyle is e, home diyerek, e, is home demek değil, is diyerek hemen adamıza ışınlanalım. Burada ben bunları videoda keserim. Şimdi mesela bu kaç? Verimlilik üç, kırılmazlık üç, servet bir. Bu yetiyor mu? Bu yalnız çok hızlı. Bence böyle bu kadar. Tamam böyle. Böyle A F K da bırakabilirsiniz. Fakat server atabilir. Çünkü slash A F K premium bir özellik galiba. Hatırladığım kadarıyla. Ee, böyle kasıyorsunuz işte. Böyle geliyor. Tabi diğer taraflara da gitse gördüğünüz gibi demir geldi. Normal düz taş geldi. Hop işte böyle pinginiz çok olduğu zaman sonuna kadar kazıyor. Böyle. Ee, evet şöyle üstümdekileri bırakalım buraya. Ya ben aslında vermemin sebebi mesela benim sıfır T L'm vardı ve para kasmak acayip zor. Tabii o, o kişi çıkmasaydı karşıma. Çünkü bu serverda sadece yani kırıp işte kömür denk getireceksiniz. Onları satacaksınız. Anca öyle. Gerçi adı Emek Skyblock zaten. Emeğinizle kazanıyorsunuz şeyleri. Tabii kaktüs farmı yapana kadar kaktüste çok güzel para var. İşte yani e, karpuzları satamıyoruz ama daha demin gördüğünüz gibi karpuzları, e, karpuzu satabiliyoruz. Bak, karpuz bloğunu çevirip satabiliyoruz. Karpuzları da işte, e, elmasa çevirebiliriz. Böyle ha bir de size şöyle bir özellik göstermek istiyorum. Server'ın çok güzel bir özelliği. Ee, nereydi? Nereden gidiyorduk?
Nereden gidiyorduk ya? Ha, warp yazıp da gidiyorduk, pardon. Şöyle slash warp yazıp e, kasa arena spawn. Ha, ha, spawner bilgiye, buradan spawner bilgiye var, ona tıklıyorsunuz. üç saniye sonra ışınlayacakmış bizi. Ee, gördünüz buraya işte golem spawner bilmem ne bilmem, bilmem ne anlatıyor. Burada fly marketi diye bir şey var. Bu özellik kadar güzel bir şey yok. Çünkü mesela fly genelde V I P'lere özel bir şey. Mesela V I P onlara özel bir şey. Fakat biz burada parayla alabiliyoruz. Ee, bu çok güzel bir özellik. Ee, mesela aldınız mesela işte bir saatlik aldınız diyorum. Siz diyelim on beş dakikasını kullandınız. Slash fly yazıp tekrar fly'ınızı kapatıp o bir saatlik mesela yarım saatini kullan, yarım saat daha mesela kalıyor. Kapattığınız zaman fly'ı, e, bir sonraki işte açacağınız zaman o zamana devrediyor. Yani her türlü size çok güzel bir özellik yani. Bu server çok güzel. Ee, böyle. Şöyle adamıza gidip videomuzda hemen şöyle bitirelim tabi. Tıklarsak tabi pingimizden. Heh, tamam. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olursanız sevinirim. Bu arada skinimi alabildim. Ee, diğer bölüm skinim başkaydı, o yüzden böyle. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.